Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Emek Craft oynuyoruz. Evet, ben gördüğünüz gibi moderatörüm. Normalde bu hesapta moderatördüm. Ama cuma yöneticiden buraya mod almamı istedim videoluk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben şöyle adamı gideyim. Uzun zamandır video çekmiyorum. Yani çekemiyorum. Bazı problemler oldu o yüzden. İşte gördüğünüz gibi dokuz bin akçeye yakın falan var. Ama sizden çok önemli bir şey isteyeceğim. Abone değil. Şu an bu videoyu izliyorsanız lütfen sunucuya gelin. Eğer sunucuya gelmezseniz bir Mayıs'tan itibaren sunucu kapanacak ve benim moderatörlüğüm gidecek. Kendi sunucumda oynadım da burada daha bir eğlenceli. Çünkü Emek Skyblock burası. Şöyle adamı göstereyim size. Kendim yaptım. Flysız. Fly açabiliyorum normalde ama ha, normalde açabiliyorum ama normalde açabiliyorum ama nasıl desem yönetici bunu izin vermiyor. Çünkü bunun adı Emek Skyblock. Biraz taş kazalım. Bu videoyu yayınladıktan iki üç bir iki gün sonra sizi bu sunucuya bekliyorum. yirmi kişi olmamız lazım. Abone değil, like değil, sunucuya gelmek. Sadece bir günlüğüne oynayacaksınız. Böyle bir sunucu kapanmayacak ve ben de moderatörlük olacağım. Moderatörlükte kalacağım. Yazıyor yani. Aynı zamanda Tengri de var yönetici. İkisi sunucunun kurusu. Şöyle şey. Bir yandan da O B S'e bakayım ki on beş dakikayı geçmesin. Size daha önce söylemiştim. iki dakika olmuş. Burada da işte böyle güzel bir spawnımız var. Eğer gelirseniz oyuncu arttıkça buraları güzelleşecek. Çünkü hem oyuncularla güzelleşiyor, hem daha fazla oyuncu olduğu için daha eğlenceli oluyor. Tabi siz gelece sizin de geleceğiniz üzere biz de biraz geliştirme yapacağız. Böyle marketimiz var. Şu çankları biraz düşüreyim.
Sizde kasıyor mu? Tamam. Tamam. Evet, böyle böyle spawnımız var. İşte fly açıp gezelim. Biraz bir çanktan değilmiş. Böyle böyle nasıl desem, altlarında böyle şeyler var, spawnlar. Buradan da şurada bir tarif olacaktı. Heh, burada. Böyle bu efsane kanca, ultra kanca, normal kanca gibi şeyler var ama dahil edilmiyor. Bir de slash duel komutu var. İşte böyle yukarıdan baktığınız bu çok güzel bir şey var. Bir de çoğu zaman da beni Kilaladan atıyor. Ama normalde Kilala değilim. Böyle biraz sa, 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 böyle biraz hata var ama onlar da düzelecek tabii ki. Mesela şu anda hiç hile açık değil. Ben hile açıyorum çünkü yöneticinin izniyle hile koruması tasarlıyoruz. Şu elmayı da ye. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Zaten Wurst olsaydı Wurst hilesi sol üstte yazardı Wurst diye. Yes! İki canla kazandım. Evet, böyle bir, bir duel şeyi var. Eğer siz de benimle P V P atmak istiyorsanız sunucuya gelebilirsiniz. Ben çoğu zaman sunucudayım. Crowlex, Crowlex benim yan hesabım olduğu için oradan da bakabilirsiniz bana. Evet. Neden size neden size söylüyorum? Çünkü bazen görüyorum dört yüz izlenmeler alıyor. Bu videoyu da bu videoyu da izleyip gelin, beraber oynayalım. Hem sunucu yirmi kişi olursa sunucu devam ediyor. Yetkilileri şaşırt. Şu Tengri ile Cübeman'ı şaşırtalım mı? Öyle elli altmış kişi gelsin. Su, sunucu da hep böyle nasıl? Sunucu hep böyle dolsun taşsın.
Böyle gördüğünüz gibi yumurta var. Aa. Neyse. Şunları böyle atalım kafamıza. Böyle şey var. Böyle kafanıza yumurta geldi mi uçuyorsunuz. Biraz adamıza gidelim. Böyle madenlerim var. Elmas, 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 zümrüt, demir, altın, lapis gibi şeyler var. Bu arada slash yirmi üç komutu çalışmıyor. Ama bu sabah çalışmıştı. yirmi üç Nisan yirmi üç Nisan gününe özel iki elmas, on demir, dört altın falan veriliyor galiba, ben yanlış hatırlamıyorsam. Burada bende üç elmas var çünkü iki tanesi benim de. Şunları şuraya koyalım. Bunu da bir demir blok yapalım mı? Slash. Ecimiz var şöyle. Nasıl? Ecim vardı benim. Neresi kömürlü? Şurası kömürlü mesela. Size göstereyim dışarısını. Şöyle görüyorsunuz, her yerine kömürden kapladım. Böyle güzel bir doku oluşsun. Burası da iki çift lavlı. Burası da benim evim. Yerlerin yaprak olduğuna bakmayın. Hemen size göstereyim buradan. Bakayım hemen. Buraya da moderatörümüz varmış. yedi. Ah be.
Şöyle size de elmas setle demir setimi göstereyim. Bu iyileştirme iksirini cadıdan aldım. Cadıyı öldürdüğümde verdi. Şöyle elmaslarım var. Bir de sunucuya yeni gelenlere bedava elmas kazma veriyoruz. Bedava. Hem sizin için iyi olacak hem de gelişmenize yardımcı olacak. Bu sunucuya, bu sunucuda devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani mesela sunucu çok güzel, böyle videolar devamı gelsin. Ben devamını getiririm siz isterseniz. Şöyle şeylerimiz var. Sandığımıza bakalım. Burada da tarımımız var. Şöyle kazalım. Bal kabağını şöyle ikinci hesabımdaki ikinci hesabımdaki yumurtaları hemen kıralım. Buraya farm yapmıştım. Yani A F K kalınca tohumumuz var mı burada? Varmış. Şunu bunu, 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 bunu. Hemen şunu şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, la, la ve su kovamızı alıyoruz. İlk önce şuraya şey yapalım. Burası olur. Hmm. Şimdi şu lavımızı iki dakika şuraya koyalım. Şunu al. Buraya koy. Tamam. Şimdi bunu buraya. Şunu alta koyarsak ve yerimiz hazır. Kolaylıkla böylece. Şimdi neyse, bu videoluk